Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dünyanın en iyi kazmasını göstereyim. İlk önce Efficiency 5 kazılı bir kazma da bu kadar hızlı kazıyor, değil mi? Efficiency 5 olan kazma böyle mi kazıyor arkadaşlar? İçinden bu çıkmıyor. 1 2 2 hiç kırılmazlık gibi bir özelliği yok. Efficiency 5 de güzel. Peki asıl soru, ben bu kazmayı nasıl yaptım? Mapmaster'den oynayan arkadaşlar ya da Mapmaster'ı yükleyen arkadaşlar onun üzerinden oyuna giriyor. Şöyle bir şey var. Buna tıklıyoruz. Şu kazmaya tıklıyoruz. Bunda normalde oyuncu falan filan. Büyüye diyoruz. Buradan bu şurada bir tane böyle elmas bir kılıç olacak. Buna basıp kazma diyoruz. Bunu böyle yapıp ekle diyoruz. Bir tane daha bu kazmadan oldu. Şimdi biraz meşale alıp mağaraya gireceğim arkadaşlar. Eşya diyelim. Meşale. Yani ne bir tanesi bir al, al bir 64'lük. Al bir 64'lük. Al al. İş almayıp komşu alacağız. Ev almayıp komşu alacağız. Evet arkadaşlar, böyle acayip iyi kazan bir kazma. Bura neresi? Oh, wow. Burada.
Buradan set de çekelim. Set de çekelim arkadaşlar. Çünkü lavın içinde de yüzmek istiyorum. Süpermen'le böyle lavın içinde gidelim. Lavın içinde boğuluyoruz. Lavın içinde kaldığımız yetmiyormuş gibi lavın içinde de boğuluyoruz arkadaşlar. Çık çık. Bir tane golden apple yiyelim. Altın elma. Altın elma. Arkadaşlar bir de bu setlerle şeye gidelim. Nether'a gidelim. Acaba orada ne yapacağız? Portal. Ya. Alamadım. Yine alamadım. Şöyle şöyle Nether'a gidelim arkadaşlar. Kazmayla falan vuracağım yani adamları. Ben de bu set varken beni öldürmeleri biraz zor arkadaşlar. Şimdi setin iyiliğini göstereceğim. Kılıcın iyiliğini zaten biliyorsundur. Hepsinde Unbreaking'in yüzü var mı acaba? Özür dilerim arkadaşlar. Şunu şöyle alalım. Ya da o da yoksa hızlı pigmenlerin olmaması %0 ihtimal. Nasıl pigmen yok ya? Nasıl pigmen yok? O zaman şöyle bir şey yapalım. Şuradan yaratık. Bunu sorup pigmen nerede? Pigmeni bulamıyorum. Pigmenden. Şöyle gitsin. Her yer pigmenleri doldu mu? Ben bir tane mi istedim ya? Ben bir 64'lük istedim.
Şimdi birisine vuracağım. Hiç canım gitmiyor. Hepsini öldürüyorum gördüğünüz gibi. Hiç de canım gitmiyor. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Bakın öyle ki. Ya ağlamasın. Tabii oyun izin verirse. Ya pigmenler adam olun. Hadi saldıran yok mu bana? Ha? Bana saldıran yok mu? Tabii korktunuz değil mi? Adam olun. Hepinizi. Artık elmas kılıcım da var. Çok kritik atarım. Kritik atarım. Atarım. Kritik atarım. Hayır. Çok kritik atacağım oğlum. Çok kritik atarım oğlum hepinize. Neredeydi o pigmen? Hop. Oh, headshot. Arkadaşlar böyle istediğiniz gibi acayip iyi kazma ve benzeri şeyleri yapabilirsiniz. İyi vuran kılıç da tabii ki. Bizim portal neredeydi? Evet arkadaşlar, yani böyle istediğiniz şeyleri yapabilirsiniz. Hoşça kalın. Oyunsuz.